Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden ve yeni bir vlogdan merhabalar olsun. Bugün sizlerin karşısında çok özel bir vlogla karşınızdayım. Videonun başlığından da anlamışsınızdır. Bugün çok beklenen gün <laughs> geldi. Bugün nikahımız var inşallah. İnşallah her şey de güzel gider. Yüzlük yüzlük kıyısına geldik. Yani insanın kendi nikah sabahına uyanması da çok garip, çok güzel bir hismiş. Bugün inşallah Yasemin'e soyadımı veriyorum. <laughs> Vallahi üstümde çok heyecan var. Biliyorsunuz kaç ne zaman 4. ayda nişanımız falan oldu, kız isteme. Su gibi geçti o zamanlar. Hiç fark etmemişim zaman ne ara böyle çabuk geçti, ne ara buraya geldik. De ama olsun. Çok şükür. Bunu da bugünden sonra arkamızda bırakacağız. İçimde çok güzel bir mutluluk var. Yasemin Hanım da şu an kendisi kuaförde. Güzelce ben şimdi bir giyince şu an görüyorsunuz pijamalar içindeyim. Daha yeni uyandım bu arada. Dişimi falan fırçaladım, yüzümü yıkadım. Hemen dedim kayda gireyim. İlk baştan başlayalım. Şu an ben güzelce üstümü giyinip takımı. Takım da şurada bak. Gömleğim falan hepsi örtü. Takımı da göreceksiniz. Bu arada göstermediydim takımı. Güzelce ben bir giyineyim. Saçım başımı hazırlayayım. Sonra zaten bir yarım saat 40 dakika, saat şu an 7'yi 10 geçiyor. Yarım saate falan çıkarım evden. Yasemin'in gelin çiçeğini alacağım. Ufak bir tane. Nikah için. Oradan da kuaföre gideceğim. Yasemin'i alacağım. Oradan da Salzburg'a geçer. Çünkü nikahımız saat 10'da başlıyor. Zaten yol biraz sürdüğü için yarım saat oraya, yarım saat oraya derken saat çabucak 9'u bulur. Bir de biraz erken orada olmamız lazım. Yarım saat önceden ki isimlerimizi falan yazdıracağız. Şu bu derken bakmışsın nikah kıyılıyor. Bakmışsın nikah kıyılıyor. Neyse. Ben bir giyineyim. Ya bu arada çift <laughs> çorap giyeceğim. Dışarısı var ya buz gibi. Donuyorum. Eksi derecelerdeyiz. Neyse. Arkadaşlar ben bir güzelce giyineyim. Görüşmek üzere. Evet bakın kravatımın rengi bu. Kahverengi. Güzelce. Şimdi size bir takımımı göstereyim bir saniyedir. Heyecanlandım. Dün bunu bu arada terziye götürdüm. Komple güzelce ötülettirdim. Ha bunu göstermeden bir de ayakkabılarımı da göstereyim size. Şöyle. Kahverengi kahverengi giyeceğiz bir şeyler. Ha. Neyse şunu açalım. Ve da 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 dan. Şurada da bu arada kahverengi şeyimiz var. Mendil. Yani zaten yorumlarda çoğu yazmıştı buna. Bakmaya gittiğimizde.
Şöyle güzelce göstereyim. Takımımız bu. Bu renk bej tonunda, yani bej zaten. İçinde de yeleğimiz var, pantolonumuz var. Süper. Neyse bir de siz bunu benim bir üstümde görün dostlar.
Geliyoruz Allah kızlar. Bir baba ben böyle arkaya gideyim de boyum ancak Zala'ya gitsin. Hele maşallah maşallah.
Nasıl olmuşum ana?
Analar neler doğurmuş.
He? He, böyle miyiz ablacığım?
<laughs> Öyle yapacaksın. Oho Kadir İnanır'a bak.
Şöyle bakayım.
Ay annesi kurban. Prenses Yasemin de çok güzel olmuştur.
He ben çünkü arkadaşıyla kuaförde ya.
Kadir tam iki güzel gönül birbirini bulmuş.
Arkadaşı kuaförde ya. Ne sen ne dedin duymadım.
He. Değil mi? İki güzel gönül birbirlerini bulmuş.
Evet tabii canım, Yasemin'cim çok güzel. <laughs> Arkadaşıyla gitti ya kuaföre.
He.
Arkadaşına diyeyim bizi video çeksin orada ilk görüş anı.
Aynen böyle çeksin YouTube'a falan.
Zaten Yasemin diyordu o unutmaz öyle şeyleri de.
Böyle çekim yapsın güzel biz de görelim.
Ama bu kravat sanki gevşiyor gibi, normal mi?
Ben ne anlarım kravattan sıkı ya.
Ben de hayatımda ilk defa bağladım, onu da TikTok sayesinde.
Neyse orada kravat bağlayan biri o sıkı duruyor.
Üstüne. Acaba şu siyahı giysem üstüne paltomu.
Yani yo yo giy giy çok soğuk.
Yok giyeceğim, kesin giyeceğim de. İz bırakmaz değil mi?
Giy oğlum. Ha?
İz bırakmaz yani.
Yo yo bırakmaz. Onlar şey geçirmiyor ki.
Bak.
Tiftikmiyor. Yo, güzel. İstersen arabanda yine bir tane fusun şeyi götür.
Ama şurayı düzeltsin. Hayır oldu mu?
He oldu.
Dur bakayım bir aynaya.
Aynen.
Paltonu da hiç denemedim de. Bak.
Yo güzel.
Ha şu kenarı biraz şey. Bir yardımın lazım da anneciğim.
Dur. Kamerayı indirmem lazım.
Ve senin de kamerayı. Kullanayım diyorum hani öyle.
He, şimdi araba kullanacaksın ya bence ceketini çıkar, yeleğin yalnız dursun. Uzun montunu giy.
He.
Ceketi sonra giy üstüne. Şimdi o şekilde arabada kullanaman rahat bir de karışmazsın.
Ay bir gün benim nikahım var ha.
He, resim resim çekeceksiniz yani güzel ceketin ötüsü bozulmaz.
He. Yo paltodan iyi tamam.
He.
Uydu. Hiç denemediydim de.
Yo, çok çok güzel oldu.
Saçım nasıl? Arkadan iyi duruyor mu?
Saçın da çok güzel. Tam damat tıraşı yapmış.
He adam dedi zaten damatsın ya, damat tıraşı yapayım sana.
He.
Benim berber.
He. Dur askını getireyim de onu askıya asalım.
Yo arabada asma yeri var.
Var mı? Ha tamam o zaman öyle yap.
Paltoyu arkaya uzatırım.
He.
Şu takımı çekildiğinde arabanın kenarında asma yeri var.
Ha, tamam o zaman.
Onu oraya asayım.
Şimdi rahat olsun karışma.
Evet. Şimdi ben bir şey götürüyorum, sen her şeyi kendinle mi götür?
Ben her şeyi getirdim, her şeyimi hazırlamışım.
Tamam. Yine sana geçeyim mi her şeyi? Dur ya.
<laughs> 100 keredir geçiyorsun. Hediyelikler, şekerler, tatlılar bağda.
Ama o kesme şeyi kertken.
Kertken benim özellikle çantama koydum unutmayın.
Ama seninle gelecek o.
Direkt bunlar bagajda kalacak yani.
Tamam tamam süper.
Ondan sonra öbür paketlerimiz.
O zaman bak sende hepsi. Ben şimdi çıkıp gideceğim.
Hepsi bende. Tamam. Pasta da bende. Fiyattık.
Evet pasta çok güzel. Senin videonda görürler onu.
Tatlıyı Aysel Gil getiriyorlar işte. Onlar getirecek.
He oradan da kahvaltıya gideceğiz ya.
He.
Tamam güzel ya güzel.
Yani.
Hadi ben gidiyorum.
Ben direkt pastamı da getireyim şuraya indirim unuturum unutur. Çiçek. Çiçeğe ne zaman?
Çiçeği şimdi almaya gidiyorum işte.
Ha hadi git o zaman.
İyi tamam hadi ver.
Hadi hadi çabuk git.
Gir kayda gir.
Girdim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ay çok heyecanlıyım. Canım Yasemin'cimi aldım.
Evet.
Malum biraz stresimiz var.
Bayağı stres, evet.
Yasemin Hanım kuaförü bitemedi bir türlü. He?
Biraz geç bittik.
Sen yani nasıl bitiremedin?
Planladığımızdan daha geç oldu ama olsun.
Şu an tam var ya, saat 9, saat şu an tam 9'u 2 geçiyor.
Hı hı.
9.30'da tam oradayız.
Evet.
Adamlar da bize demiş ki en geç 20 dakika önceden gelin.
Biz ne zaman oradayız?
Biz de 35 geçe ama yo tam 9'u 40 geçe planlara doğru gidersek.
Bir 15 dakika gecikeceğiz. Planlara göre aslında evet.
Çünkü arabayı park edeceğiz, gideceğiz, aman iyi.
Aynen.
Sen almıyorlarmış bizi.
Ya öyle bir şey olmaz illa ki. Çünkü yani biz ayarladık orayı.
<laughs> İnşallah olmaz, inşallah olmaz Yasemin'ciğim. Şeyini göster bir çiçeğini. Onu unuttuydum öyle göstermeyi videoda.
Çiçeğimi göstereyim.
Malum biraz stresliydik.
Çiçeğimi yaptım. Kadir alıp gelmiş. Çok güzel.
Ya tam şey değil mi? Gelin çiçeği.
Tam istediğim, evet.
Vay, süper vallahi.
Şöyle.
Evet Yasemin Hanım, bir de senin duygularını alalım kameraya.
Ben <laughs> aşırı heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Yani soyadın değişiyor.
Soyadım değişiyor.
Yani ben rahat. Görüyorsunuz.
Sen soyadını veriyorsun.
Aynen.
Benim gidiyor. O yüzden çok tuhaf bir his yani hiç anlatamayacağım hisleri gerçekten.
Olsun olsun. Yarın bir gün alışırsın Yasemin Ello.
Ama mutluyum tabii ki de. Aynen.
Boş versin.
Tabii ki de. Evet.
Fazla kafanı <laughs> yorma.
Bence de.
Neyse hadi biz gidelim de.
Aynen. Orada.
Çok stresliyim şu an.
Evet.
Nasıl lan?
Düşüncelerini alak.
Düşüncelerim iyi.
<laughs>
Paket.
Liebes Brautpaar, ich heiße Sie hier im Schloss Mirabell zu Ihrer Stand mit Ihnen heute diesen besonderen Tag feiern. Sie beginnen heute mit Ihrer Eheschließung einen völlig neuen Lebensabschnitt. Ihr Hochzeitstag ist ein wunderschöner Tag, der mit vielen besonderen Vorbereitungen und voller schönen Erfahrungen in Verbindung steht. Ganz bestimmt gibt es viele Gründe für Ihr Ja zueinander. Diese Liebe zum Ausdruck zu bringen ist. Er spricht von jener Liebe, welche die Bedingungslosigkeit in den Vordergrund rückt, dessen Ursprung im Herzen eines jeden von Geburt an ist. Es geht zuerst einmal um die Liebe zu und mit sich selber. Er meint nicht den Egoismus, sondern wer mit sich selber einen liebevollen Umgang pflegt, hat die optimalsten Voraussetzungen, um den Partner, die Partnerin mit all dem, was ihn und sie ausmacht, anzunehmen. Ganz gleich, was ist und kommen mag, ohne zu urteilen, zu werten und zu verletzen. Er meint als zentrales Thema für ihre Ehe: Sie beide haben alle gesetzlichen Voraussetzungen erfüllt. Ich frage Sie, Herr Abdul Kadir Al-Zan, wollen Sie die Ehe mit der hier anwesenden Frau Jasmin Fennig eingehen? So antworten Sie bitte mit Ja.
Ja.
Und ich frage Sie, Frau Jasmin Fennig, wollen Sie die Ehe mit dem hier anwesenden Herr Abdul Kadir Al-Zan eingehen? So antworten Sie bitte mit Ja.
Ja.
Da Sie beide von hier über Standesamtlich Ihren Trauzeugen und allen ihren Gästen meine Frage mit einem eindeutigen, sehr fröhlichen Ja beantwortet haben, freut es mich sehr, aussprechen zu dürfen, dass Sie von nun an rechtmäßig verbundene Eheleute sind. Herzlichen Glückwunsch! Als äußeres Zeichen für Ihre Ehe haben Sie wunderschöne Die Braut mitgebracht, bitte Sie, nach vorne zu kommen und sich diese gegenseitig anzusprechen.
Ganz langsam. Çok iyi. Tamam. Nasıl
In diese Spalte Sie auch dann. Vielen Dank.
Ne diyorsun?
Ich bitte um Ruhe. Liebes Brautpaar, Ich wünsche Ihnen einen wunderschönen Hochzeitstag, dass Sie noch ganz oft diesen Tag hochleben lassen und sich immer wieder gerne an heute erinnern. Jetzt darf ich Ihnen die Heiratsurkunden überreichen und gratulieren. Die Gäste machen anschließend links und rechts einen Spalier für den Auszug. Und Gratulationen sind bitte draußen.
Haftaya Baustelle var, sıkıntı yapmasın.
Yan yana sıra yapalım, alkış tutsun arkadaşlar. Birbirinize bakın. Alkış. Şimdi gelin ve damata bakın. Makas kesiyorsun. Yasemin. Şu ellerini parmağına bak. Şöyle yapalım, şu dekorun önüne. Çocuklar çekilin. Gelin bakalım. Gelin kaçın. Arkadaşlar şimdi sizden bir ricam var. Etrafımı açın. Çok güzel bir görüntü almam lazım şu anda.
Kadir çevir Kadir. Sıkı tut.
Benim etrafımdan çekilin arkadaşlar. Hazır mısınız? Öncelikle birbirinize bakın. Şimdi kuşlara bakın. 3, 2, 1, şimdi. Alnından öpeyim hanımı.
Orada. Orada bana gidiyor. Gidiyor. Oradalar. Oradalar.
Çiçek ganz kalt. Çiçek atacak mı? Schmeiß dir çiçek.
Berat. Arkan. Hadi Berat'ım.
Crazy bro.
Arkadaşlar. Fake atabilirsin ha. Hazır mısınız? Ben üç dediğimde atma, tamam mı? Sonra at. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Aha. Evet dostlarımız şimdi <laughs> görüyorsunuz Yasemin'den atımıza bindik. Ne demiş atasözümüz, ne demiş bir daha söyle.
Evet. Gelin ata binmiş ya nasip demiş derler.
Aynen öyle, atımıza bindik.
Onu.
Şimdi bu arada YouTube'a kameramızı, YouTube videosunu kameracımız Onur çekti sağ olsun. Telefonum Berat'ta benim malum, tüm nikah falan çekti. Burada Yasemin'in şemsiyesi. Dur.
Aynen. Bir Zeitung var.
Atta gitti. <laughs> Bir de gazetemiz var, dur şunu göstereyim.
Bir
Bu muydu?
Evet oydu.
Gazetemiz de bu. <laughs> Onur şu an şok içinde. Bir saniye. Şöyle tutacağız yalandan.
İçi boş.
O içi de böyle vardı.
İç tarafı da boş.
Ben bu arada normal gazete sanıyordum ha.
<laughs> Yo yo
Yok.
Ama arkayı tasarlamışsın.
bildiğin bunu da
Aslında aynen şey
<laughs>
hazırladık.
foto.
Her şeyi düşündük. Şey fotoğrafını, nişan fotoğrafımız vardı.
Genau. Aynen.
İyi neyse. Sonra simitçide görüşürüz arkadaşlar.
Drei.
He?
Yo vallahi.
He atayım anne ya şeker.
Ali Bey afiyet olsun.
Berat, çiçek nerede?
Çiçek.
Çiçeğim nerede Berat? Onu bana geri verirsen çok sevinirim.
Bende.
Kanka onu senden anlaşalım.
Anlaşırız biz seninle.
<laughs> Yetmiyor. Burak aldı vermiyor evinin cüzdanını.
Evlilik cüzdanı da bizde.
Sizden inşaatta bir konuşalım. <laughs> Keşke inşaatta da bedavaya çalışıyorlar da.
Kanka ne yiyor?
Vallahi Berat'ım menü dondu.
Çok güzel duruyor. Çok açım.
Bir sürü fotoğraf çektik geldik.
Yenge hanım afiyet olsun.
Ve atlattık bunu da. Darısı sana inşallah Berat.
Amin. İnşallah.
Pastayı da anam yaptı bu arada. Tamam. <laughs> Tamam. Şey, mum yapmış bize.
Vallahi. Ay Berat çok teşekkür ederim.
Berat çok romantik bir insansın biliyor musun?
Teşekkür. Afiyet olsun. Buraya çek. Buraya çek lan.
Gel gel.
Bunu kapat.
Ha. Her şey değişik.
Eyvallah kardeşim. Masamızı çektin miydin sen?
Yenge afiyet olsun. Frau Koza.
<laughs> Değişti bugün. Benim soyadımdan imza attı da.
Allah Allah öyle mi attı?
Tabii.
Ayrı cüzdanı bizde Kadir'e vermiyoruz. Bir anlaşma yaptık. İşine uyarsa akşam odanın orada gelecek. Vallahi yapacağız. Murat kardeş sen ne diyorsun? Ben bir şey diyorum. Anlaşma var. Anlaşma varsa iş bitmiş. Ben dedim bunu verirsen alırsın kağıdını.
İnşallah, inşallah diyorum.
İnşallah, inşallah. Mekan belli.
5'e anlaşırız.
Aynen, hayırlı uğurlu olsun. Yenge hayırlı.
Yuhu, yuhu. Yuhu, bari sen oturuyor şunları şöyle çeksene. Aynen.
Kesek mi?
Çünkü bizde değil.
Buzlu mu?
Kayıtta mıyız enişteciğim?
Kayıttayız.
Evet.
Rümeysa kaç oradan.
Mesela videodayız. Evet.
<laughs> Yazık şunun haline bak.
<laughs> Öyle geldin de.
Vallahi öyle gelsin bence. Öylece gel.
Dostlar, nikahımızı atlattık. Her şeyimiz vallahi dört dörtlüktü.
Ay elim titriyor Kadir.
Elim titriyor.
He.
Vallahi buradan ama video sonunu falan çekmeden anneme çok çok teşekkür etmek istiyorum. Vallahi anne çok koşturdun. Sağ olsun misafirlerimiz de çok ilgilendi.
Can abi de çok koşturdu.
Sen.
Biz bir şey yapmadık. Sen bak annene teşekkür et.
Yo işte ama
Yo harbi, yo Can abi bir şey yapmadı ki.
Boş kasayı boş.
Ağaç oturdu ki.
annemi ilk önce sonra Can abi işte. Can abiye de teşekkür ederim.
Diyecekti ama adam bırakmadık.
Mesela sen bir işin dokundu mu sana da teşekkür edeceğim.
Biz hiçbir şey yapmıyoruz zaten.
Tabii tabii Rümeysa ablam da
Transportu biz
Niye
teşekkür ediyorum.
yapıyoruz.
biz senin geldik orada seni yalnız bırakmadık?
Gelinleri biz alıyoruz.
Ha, doğru, geldiniz kahvaltı ettik hep beraber.
Aynen. Aynen hep beraber kahvaltı yaptık.
Ama iyi vallahi çok güzel geçti ya çok şükür.
He çok şükür.
Vallahi bunu da atlattık ya anne.
Bir daha soğuk havaları tercih etme nikahlanırsan bir daha.
Artık biraz üşüdük ama
Ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
at arabası öyle güzel fotoğraflar çektik ki, öyle güzel
Öyle denk geldi.
Dayı var ya nasıl
Kadir Kozan
fotoğraflar çektik ki.
karizma çıkarmış ya.
Instagram'da takip edin, görürsünüz orada.
He, bu arada yarın o fotoğrafları inşallah yüklüyorum Instagram postuna.
Oo kaçırmayın.
Bu video görürseniz Instagram'a da bakın yani. Kadir Kozan.
Aynen şuraya linkini bırak tam şu parmağım ucuna.
Yo, linki bırakmam.
Link değil lan, ismini koy lan.
Ya ismimi bırakabilirim, doğru olur.
İsmini koyacaksın.
O zaman arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda inşallah görüşmek üzere.
SLM.
Yo onu başta yapıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
L, L, S.
Bay bay.
Hadi Allah.